Artık çok değişti her şey, seni bir kez daha göremem sanırım. Dünleri çoktan unuttum, belki gelirsin diye sevdim yarını. Yüzün aklıma gelmese bile seni öptüğüm gamzelerinden tanırım. Beni onlar susturamaz ama sen konuşursan sessiz kalırım. Yüreğimdeki dertleri görsen üzülürsün, güldüğümüze bakma. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz yalnızlığı fark ettiğin anda. Sen sadece uçurumsun, seni sevebilmek zahmet değil anla. Ben seni kazanabilirdim Polat'ın Elif'ini kaybettiği bankta. Sen bizi görmezden geliyorsan ben kalbine saklanabilirim. Yıllardır seni anlatıyorum ama daha ne kadar katlanabilirim. Bütün herkes yalan söylüyorken bildiğim tek bir gerçek var. İnsanlara sevmeyi değil ama sevilmemeyi güzel anlatabilirim. Sen benimle doğmuşsun ama başka birisiyle yaşlanacaksın. Sana yazdığım sözleri hiç sana yazmamışım gibi anlatacaksın. Belki de çok yol gideceksin ama hiçbir yere varmayacaksın. Sevilmemek ne demek bunu beni kaybettiğin zaman anlayacaksın. Sana söyleyecek şarkılarım var toprak bizi almadan önce. Kalbimde bir eve sahiptin kırdığın kapıları yakmadan önce. Keşke beni hatırlayabilseydin yapayalnız kalmadan önce. Sana hala aşıktım beni seviyormuş gibi bakmadan önce. Aramızı ördüğün duvarlardan açan çiçekler ölmüş zaten. Heyecanın yok gözlerinde parlayan ışığın sönmüş zaten. Ne kadar çabaladığımı asla bilemez bir bana körmüş zaten. Tanıdığım insan çok değişmiş, hatıralarımız ölmüş zaten. Sarhoştum sana yazdım ayrıldığımızdan sonraki hafta. Her şeyinken hiçbir şey oldum, yediremedim bunu kendime asla. İnsanlar çok şey söylediler, görenler de üzüldü hatta. Gerçekten çok kötüydüm ama beni hiç duymadı kalbin inatla. Bana öyle güzel bakma, ben sahte gözyaşlarınla yıkandım. Sen gittin diye sevdiğim bütün insanları arkamda bıraktım. Ben zaten sürekli kaybederim, beni onlar buradan tanısın. Gökyüzünde hiçbir umut yok, beni dünyadan kurtarmalısın. Uzaklarda duyduğum bir ses gibisin, sadece üzülme diyor. Şiirler her zaman hatırlanırlar, şairler küçümseniyor. Tozlanmış rafların arasında sakladığım bir resmim varmış. Ona tekrar baktım lakin bana eskisi gibi gülümsemiyor. Öyle bir an gelecek beni seni sevdiğim yerden vuramayacaksın. Bir gün çok geç kalacak, kaybettiğim beni hiç bulamayacaksın. İnsanlar çok çabuk üzülebilir, o yüzden bir tavsiye vereyim. Aklımdaki şey gitmekse o kurumuş dalları sulamayacaksın.